Evet Çalışkan ise bugün Siren Kafanın ormanına gidiyoruz.
Kardeşim Siren Kafanın ormanına mı gideceğiz?
Evet kanka.
Oğlum orası çok tehlikeli. Evet aşkım, çok tehlikeli ve çok korkunç orası.
Evet babacım, çok tehlikeli.
Evet ama gitmemiz lazım, tamam mı? Orada bir tane hazine varmış.
Ne, hazineyi mi bulacağız?
Evet Alper, hadi bakalım. Herkes zırhını giysin, silahlarını alsın, hazırlansın, tamam mı?
Tamamdır kardeşim.
O arkadaşlar üniversitem geldi, hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz Çalışkan ise? Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra zil tuşuna tıklayın. Eğer bütün yaparsanız isminizi ekranda göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve yorumlarda Çalışkan ailesi sövmez. Bu sefer bitmez zaten yorumlar. Kalp atıyorum, yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Dediklerimi teker teker yapın. Bakın eğer isminizi ekranda göstermemi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğeneceksiniz, kanalımıza abone olacaksınız ve sonra zil tuşuna tıklayacaksınız. Ama Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım kimler abone olmuş videoda vermiş. Meryem Topçu, Emine Candan, Erdem İhsan, Sedat Çelik, Oruç Mehmedov, Necip Yağlı, Cihangir TV, Son Ottoman ESC. Evet arkadaşlar bunlar videonuzu vermiş. Kanalımıza abone olmuş yani sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda ekranda göstermemi istiyorsanız siz de arkadaşlar videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra zil tuşuna tıklayın.
Kardeşim biz giyindik, görüyor musun? Evet aşkım, hadi bakalım biz hazırız.
Evet babacım, hadi sen de hazırlan gidelim.
Çok güzel. Hepiniz her şeyinizi hazırladığınıza göre ben o zaman hazırlıyorum eşyalarımı. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben de şuradan şu silahlarımı alayım valla. Hadi bakalım arkadaşlar ya. Birazdan Siren Kafanın ormanına gideceğiz valla. Çok korkunç olacak arkadaşlar. Çünkü Siren Kafanın ormanı orası. Çok korkunç valla. Evet hadi bakalım. Ben zırhımı giydim. Herkes hazır değil mi?
Evet babacım, hazırız, biz hazırız valla.
Evet kardeşim biz hazırız, hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım o zaman. Yola koyulalım artık. Arkadaşlar vallahi çok korkunç olacak ya. Aşırı korkunç olacak vallahi ha.
Evet kardeşim çok korkunç olacak ya. Dikkatli olalım ama ha.
Evet dikkatli olun, tamam mı? Bakın sakın hiçbirimizden ayrılmayacağız. Hepimiz böyle toplu bir şekilde geleceğiz. Eğer Siren Kafa bizi böyle ayrı bir şekilde görürse bizi öldürebilir, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, merak etme.
Hadi bakalım o zaman. Gidelim Siren Kafanın ormanına. Ah, oğlum çok yoruldum ya.
Evet kardeşim ben de yoruldum. Artık dinlenelim.
Evet babacım, vallahi çok yorulduk ya. Bak akşam oldu. Sabahtan beri yiyoruz valla.
Evet vallahi ya. Sabahtan beri yürüyoruz arkadaşlar. Of, ayaklarım bayağı bir yoruldu.
Evet babacım, ben de çok yoruldum.
Evet vallahi. Ne yapsak, dinlensek mi?
Evet babacım, dinleyelim lütfen.
Evet kardeşim ya, gözünü seveyim azıcık dinlenelim oğlum şurada, baksana şuna. Çok yürüdük vallahi, akşam oldu.
Evet vallahi ya. Akşam şu anda saat kaç?
Kardeşim şu an saat gece 3.
Ne? Gece 3 mü oldu oğlum?
Evet kardeşim gece 3 oldu saat.
Oha! Lan bir saat 12'de çıktık evden.
Evet kardeşim öğlen 12'de çıktık, bak gece 3 oldu. O zamandan beri yürüyoruz vallahi.
Evet vallahi ya. Bayağıdır yürüyoruz ha. Neyse o zaman birazcık dinleyelim o zaman. Sonra tekrardan yola devam edelim, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. Evet aşkım ya, birazcık dinleyelim, gözünü seveyim.
İyi tamam o zaman siz beni burada bekleyin. Ben bakayım ileri gideyim, tamam mı?
Oğlum nereye gidiyorsun, saçmalama, gözünü seveyim, nereye gidiyorsun biz siz?
Evet babacım, biz de Gelirim.
Hadi beni bekleyin burada. Siz dinlenin. Ben daha yorulmadım.
Tamam babacığım, biz bekliyoruz seni burada.
Tamamdır, bekleyin beni burada, tamam mı?
Oğlum bak başına bir şey gelmesin.
Yok yok Arda, sen beni burada bekle kanka. Ben geliyorum şimdi. Birazcık ileri bakayım. Belki bir şeyler bulabilirim arkadaşlar. Yiyecek bir şey bulmamız lazım valla. Karnım çok acıktı, yemin ediyorum. Çok acıktı karnım. Abi geçemiyoruz ki, baksanız orman valla burası da. Neyse şuralardan şöyle geçelim bakalım. Acaba Allah Allah ya. Acaba hiç yemek falan yok mu arkadaşlar? Aha karpuz buldum valla. Oh be, karpuz buldum arkadaşlar. Neyse şu karpuzu şöyle keseyim de. Oh tamamdır. Bir sürü karpuzumuz oldu valla. Oha bir sürü karpuz var valla. Neyse şu karpuzları şöyle alalım da arkadaşlar vallahi. Çok karnım acıktı ya. Hiç yemek yemedik arkadaşlar biz sabahtan beri. Tamamdır. Şu karpuzları şöyle toplayalım. Ondan sonra arkadaşlar aileme yemek götüreyim valla. Çok karnımız acıktı. Tamamdır arkadaşlar. Aha burada da kuş yumurtaları var valla. Şu kuş yumurtalarını da şöyle alalım buradan. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar valla. Bir tane kuş yumurtamız var. Bunu da kırarız arkadaşlar. Artık yeriz valla ortaklaşa. Tamamdır, şu karpuzu şuradan alalım. Oh bir sürü valla 29 tane karpuzumuz oldu. Çok güzel valla. Karnım da çok acıkmış da. Neyse bakalım. Arda'nın yanına gideyim ben bir.
Gürol neredesin kardeşim Gürol?
Ah acaba başına bir şey mi geldi? Kanka bir şey mi oldu?
Yok oğlum biz senin için endişelendik ya. Aşkım neredesin kaç saattir?
Babacığım bir şey geldi başına zannettik.
Yok yok be. Bakın size yemek getirdim, gördün mü?
Aa babacığım karpuz, teşekkür ederim.
Al bakalım Alper, önemli değil. Kardeşim bak.
Oha yemek mi getirdin oğlum?
Evet al bakalım kanka, bu senin. Al bakalım Alper, bu senin kız polisi. Bu da senin aşkım.
Teşekkür ederim aşkım ya. Vallahi açlıktan öleceğiz zannettim.
Evet alın bakalım bunları yiyin valla. Karpuzlar çok güzel. Çok güzel vallahi karpuzlar ya.
Kardeşim vallahi ben de çok beğendim.
Evet babacığım ben de çok beğendim. Yam yam yam, çok güzelmiş.
Karnı doydu valla.
Kardeşim yardım et.
Aa zombiler.
Sizi öldüreceğiz. Burada ne yapıyorsunuz? Gelin buraya.
Allah Allah arkadaşlar zombiler geldi. Zombiler. Aa, gel lan bakayım buraya. Öleceksin lan sen. Allah. Vallahi gülüyorlar arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya?
Gelin buraya. Ha, ha, ha. Sizi öldüreceğiz. Ormanımıza giremezsiniz. Ha, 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 ha.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Aa, zombiler geldi. Gelin lan bakalım şuraya. Aa, arkadaşlar onları öldürmemiz lazım valla. Çalışkan senin gücünü göstereceğim onlara. Tamamdır. Gelin bakayım şöyle. Siz de gelin bakayım. Siz de gelin. Arkadaşlar ölüyorlar valla. Allah lan lan git buradan.
Gel buraya. Ha, ha, ha. Bizden güçlüsün. Biz senden daha da güçlüyüz. Çalışkan ailesi ölür.
Ne? Bir dakika. Siz ne yediniz? Ne yediniz lan siz?
Çalışkan ailesi ölür dedik.
Çalışkan hani sönmez, bu savaş bitmez, tamam mı? Duyuyorsunuz mu beni? Tamamdır. Arkadaşlar ölüyorlar vallahi. Hadi girin lan bakayım şöyle. Ölün lan bakayım. Allah. Arkadaşlar çok güçler vallahi ya. Çok güçler vallahi.
Gel buraya. Ha, ha, ha. Bizden kaçamazsın.
Kardeşim vur şunları vur.
Tamam vuruyorum Arda, dur. Arkadaşlar ah, çok güçler vallahi çok güçler. Lan sizi kim gönderdi oğlum, sizi kim gönderdi?
Ha, ha, ha. Bize siren kafa gönderdi. Seni öldüreceğiz. Gel buraya. Ha, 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 ha.
Gelin lan buraya. Bir an sizden daha da güçlüyüm, tamam mı? Ölün lan artık. Ölün pislikler siz, pis zombiler. Arkadaşlar Allah gidin lan, gidin lan. Oh oh arkadaşlar bir sürü var. Hadi bakalım ölüyorsunuz vallahi. Hop bu da öldü, tamamdır. Oh oh tamamdır.
Hepsini öldürdüm Allah. Kardeşim bir şey oldu mu size?
Yok yok oğlum. Sende bir şey var mı? Aşkım bizde bir şey yok. Sen iyi misin?
Evet babacım biz iyiyiz, sen iyi misin?
Evet iyiyim vallahi ya. Bütün zombileri öldürdüm.
Babacım bunları siren kafama göndermiş.
Evet maalesef ki Siren Kafa göndermiş. Neyse bizim hemen buradan gitmemiz lazım. Siren Kafa şu anda yerimizi biliyor.
Evet babacım gitmemiz lazım.
Evet kardeşim. Yoksa Siren Kafa gelip bizi öldürecek. Oğlum eve gidelim bence.
Evet ya, bence de artık eve gidelim.
Evet aşkım eve gidelim lütfen. Çok korkuyorum.
Tamam merak etmeyin ya. Allah'tan zombileri öldürdük valla. Bir tane bile kalmadı. Neyse hadi bakalım artık. Eve doğru tekrardan geri gideceğiz, tamam mı kardeşim?
Tamam kanka. Hadi gidelim artık. Gözünü seveyim ya. Çok korkuyorum valla.
Evet gelin bakalım, beni takip edin. En son buradan gelmiştik değil mi?
Evet kardeşim buradan gelmiştik. Eve gidelim artık.
Tamam Arda, sakin ol kanka, gidiyoruz işte eve. Allah Allah, ama daha çok uzak kanka ev ya. Bize çok uzak.
Evet kardeşim ya. Ev çok uzak bize. Ne yapacağız biz?
Merak etme merak etme. Gideceğiz. Gelin bakalım şöyle, dikkat edin, sakın boğulmayın.
Tamam aşkım geliyoruz. Hadi sen de git önden.
Tamamdır hadi bakalım, ben önden gidiyorum valla. Arkadaşlar çok tehlikeli orman valla. Her önümüze bir şey çıkabilir valla. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam kardeşim sen de dikkatli ol.
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle. Hepiniz dikkatli olsun. Tetikte olun valla. Her an önümüze bir şey çıkabilir. Hemen bakın çıkınca o şeyi vurun, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi bakalım şimdi. Gelin bakalım şuradan şöyle karşıya geçeceğiz. Buradan gelmiştik valla. Arkadaşlar eve gitmemiz lazım tekrardan. Çok korkuyoruz valla. Siren kafanın ormanından kaçmamız lazım. Yoksa siren kafa gelirse bizi öldürecek. Hadi bakalım şöyle. Şu karşı şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım gelin, yaklaştık. Bakalım dayanın. Az kaldı az kaldı. Aa, siren kafanın sesi bu.
Ha, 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 ha. Benim ormanımdan ne yapıyorsunuz?
Aa, siren kafa neredesin?
Ben her yerdeyim. Beni göremezsiniz. Ha, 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 ha. Şimdi sizi öldüreceğim.
Aa, siren kafa, siren kafa geldi. Aa, siren kafa işte orada. Aa, çok korkunç.
Ha, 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 ha. İşiniz bitti.
Derhal bizim buradan gitmemiz lazım.
Evet doğru söylüyorsunuz valla.
Babacım çok korkuyorum ben.
Tamam korkmanız gerekiyor. Hadi bakalım. Aa, buradan kaçalım. Çabuk gelin buraya doğru, buraya doğru gideceğiz. Buraya doğru. Allah kahretsin, siren kafa bizi yakaladı.
Kaç babacım kaç.
Allah arkadaşlar vallahi siren kafa bizi yakaladı. Neyse çabuk hadi kaçın kaçın kaçın.
Kaçıyoruz kardeşim, kaç kaç kaç.
Allah arkadaşlar siren kafa bizi gördü vallahi. Neyse kaçıyoruz, neredesiniz?
Geliyoruz kardeşim, geliyoruz geliyoruz, kaç oğlum kaç.
Allah arkadaşlar vallahi kaçmamız lazım. Siren kafa geliyor. Siren kafa peşimizde vallahi. Hadi hop hop şuradan şöyle, şuradan şöyle. Ah tamamdır. Ah, sonra şuradan şöyle ineceğiz. Hop tamamdır vallahi. Hadi gelin gelin gelin.
Geliyoruz kardeşim, geliyoruz.
Oh, oh tamamdır. Şuraya geçelim vallahi. Siren kafa bizi burada bulamaz.
Evet kardeşim. Ah, ah, Siren Kafa bizi burada bulamaz.
Evet vallahi ya. Lan nereden buldu bizi?
Aşkım bilmiyorum ya, onun boyu çok uzun biliyorsun yani, bizi görebilir.
Evet vallahi görebilir bizi. Onu öldürmemiz lazım.
Olamaz kardeşim, o ölümsüz oğlum, onu öldüremeyiz asla.
Vallahi öldüremeyiz ya. Çok güçlü. Oğlum kapana kısıldık. Ne yapacağız burada? Çıkmaz yer burası.
Bilmiyorum kardeşim, öleceğiz herhalde.
<laughs> Öleceksiniz. Yolun sonuna geldiniz çocuklar. Artık işiniz bitti.
<laughs> Lanet olsun. <laughs> Kardeşim, kız polis, Alper evladım, hakkınızı helal edin. Sanırım yolun sonuna geldik.
<laughs> Artık öleceksiniz. Benim ormanıma girmeyecektiniz. Çok büyük hata ettiniz. Ben Siren Kafa.
Aa yeter lan artık, işin bitti artık senin.
Oğlum sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Çık kenara kanka, öldürecek bizi.
Sus kardeşim sus. İşini bitireceğim şimdi onun.
Arda abi ne yapıyorsun, yapma.
Hayır sus Alper. İşini şimdi bitireceğim. İşini şimdi bitti artık siren kafa. Bu dünyanın sonuna geldin. Öldüreceğim seni. Geberteceğim lan seni. Al bakalım şimdi.
Arda ne yaptın oğlum öyle?
Kardeşim onu öldürdüm artık. Bundan sonra siren kafa diye bir şey yok.
Oha, elindeki silah da ne öyle?
Kardeşim bu nükleer silah bak görüyor musun? Onu bununla öldürdüm işte. Onu yok ettim.
Oha, vay canına. Vallahi siren kafayı yok ettin kanka. Hayatımızı kurtardın oğlum.
Evet kardeşim, evden çıkarken laboratuvara uğramıştım. Laboratuvardan aldım kardeşim bunu ben.
Vallahi çok iyi silahmış ya o.
Evet Arda ya, hayatımızı kurtardın.
Evet Arda abi, sen bir kahyamansın, süper kahraman.
Evet vallahi Arda. Teşekkür ederim kanka. Bizi ölümden kurtardın. O
Önemli değil kardeşim, her zaman biz bir aileyiz.
zaman Çalışkan biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şu anda ekrandaki video çıktı arkadaşlar. Solda veya da sağda çıkan videolardan eğer birisini tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şeyi gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekranda şu an iki tane video var. Solda veya da sağda çıkan videolardan birisini tıklayın. Ekranda çıkan videoya tıklarsanız arkadaşlar inşallah en çok istediğiniz şeyi gerçekleşir. Amin. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.